Merhaba, bu videomuzda ihracat işlemleri için zorunlu olan GTİP ve menşei tanımlarından bahsedeceğiz. Tanımlamaları stok, ürünler üzerinden girerek ürün kartları içerisinden yapabiliriz. Eğer şirketinizde ürün varyant yapısı kullanıyorsanız tanımlamaları ürün varyantları üzerinden de yapabilirsiniz. Varyant üzerinde bu bilgiler tanımlı değil ise bilgileri sistem ürün kartı üzerinden çekecektir. Şimdi manuel olarak bir ürün kartına tanımlamaları yapalım. Genel bilgi sekmesi altında menşei tanımını yapabiliriz. Stok sekmesi altından ise GTİP koduna girebiliriz. Bu şekilde manuel olarak yapabileceğimiz gibi toplu olarak da bilgileri tanımlayabiliriz. Ürünlerimizi seçelim. Aksiyon üzerinden dışa aktar diyelim. Verileri güncelleme seçeneğini işaretleyelim ve işimize yaramayacak olan alanları kaldıralım. GTİP kodu bilgisini ve menşei bilgisini seçelim ve dışarı aktaralım. Excel üzerinden ilgili ürünler için alanları dolduralım. Kaydettikten sonra sık kullanılanlar altında kayıtları içeri aktar alanı üzerinden düzenleme yaptığımız ürün dosyasını seçerek test dediğimizde her şey geçerli görünüyor ibaresini gördükten sonra içeri aktarımı gerçekleştirebiliriz. Gördüğünüz gibi 18 kayıt başarıyla içeri aktarıldı. Kontrol edelim. Manuel olarak bilgilerini girdiğimiz karttı bu. Diğerlerini kontrol edelim. Gördüğünüz gibi menşei bilgilerinin ve GTİP kodu bilgilerinin geldiğini görüyoruz. Bu şekilde tanımlamalarınızı yapabilirsiniz.